18 Şubat 2021 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş arkadaşlar. Arkamdaki kitabı gösterebilmek için bu şekilde duruyorum. Ve 1939 Milli Eğitim Bakanlığı biyoloji kitabı ve içinde birazdan göstereceğim kafatası. Kafatası ölçümü hangi ölçülerde olmalı? Hangi ölçüler işte Türkiye yakındır, şudur budur diye gidiyor. Şöyle. Şimdi yani bu ülkeye fitneyi nasıl soktu Kemalizm? Görün. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar kitap bu. Görüyorsunuz şurada. Şöyle alalım. Lise kitapları biyoloji 2, Milli Eğitim Maarif Matbaası İstanbul 1939. Şimdi oraya değil de şöyle yapalım. Evet. 9. bölüm. 9. bölüm. Beraber okuyalım. Bir saniye. Evet. Türk ırkı antropolojisi. Vay. Sözde bir ülke kurmuşsun. 23, 33, 10, 6 oradan 16 sene sonra başlamışsın ırk şeyini sokmaya. Türk ırkı antropolojisi. Uyan olacak, uyan uyacak, uymayan uymayacak. Dur bakalım. Son zamanlarda yapılan antropoloji tetkikleri ırkımızın vasıflarını şunlar olduğunu meydana koymuştur. Türk ırkından bahsediyor. Renk, buğday ve beyaz, burun, ince ve uzun. Kalın oldun mu yandın. Hele böyle top burnuysan, burun gibiysen, Erol Taş gibiysen o zaman değilsin Türk. İnce, yani burun ince uzun. Kulaklar orta büyüklükte. Orta büyüklükte. Gözler siyah, ela, bazen de mavi. Maviyi unuttun mu yandın. Maviyi buraya koymazsan eğer Mustafa Kemal, yani Kemal, buraya maviyi koy, bazen de mavi. Ya buradan kurtarıyorlar bak. Ne alakası var? Siyah ela birdenbire maviye geçiyorsun. Yeşil nerede burada? Hadi bakalım. Tarık Akan yeşil gözlüydü. Boy. Orta, ortanın üstünde. Şimdi kafatası şekli.
Brakisefal şey içerisine almış, parantez içerisine almış. 375 kafatası indisinin verdiği ortalama rakam 84.070'tir. Ne demekse. Bu vasıflarla en mükemmel bir yükselme derecesi gösteren ırkımız Avrupa'nın Alp ırkı vasıflarına haizdir. Esas itibariyle Alp ırkı Avruva'ya, Avrupa, Avruva'ya Orta Asya'dan geçmiştir. Onları da Türkleştiriyor. Güneş dil teorisi gibi. Pratik çalışmalar kafatası şeklinin ırkların tekamüllerinde büyük bir ehemmiyeti vardır. Irkların tekamüllerinde kafatası şeklinin. Önden arkaya doğru uzun olan kafataslarına delikosefal yuvarlak, delikosefal yuvarlak olanlara brakisefal ve ikisinin ortası bir şekil gösterenlere mezosefal denir. Kafataslarının şu ayrılısı ne? Karatası indisiyle tayin olmuştur. Kafatası indisiyle tayin olunur. Kafatası indisi kafatasının en büyük yan genişliğinin 100 ile çarpmasının en büyük ön arka genişliği oranında çıkar. Kafatası indisi görüyorsunuz değil mi? Şurada bak. Şurada bir şey koy, bir matematik eşittir. Pay payda yan genişlik çarpı 100, ön arka genişlik bilmem ne. Hayda. İndisleri 77.7'ye kadar olan kafatasları delikosefal 77.7'den 79.9'a kadar olanlar mezosefal ve daha fazla olanlar da brakisefaldirler. Enis Satır Bey, katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim ama bana iş çıkardınız. Bakar mısın şuna ya? Kafam karma karışık oldu ya. Şimdi kafatasımızı burada nasıl uyduracağız biz buraya? Uyduramazsak ne olacak? Ne yapacağız? Ne halt diyeceğiz eğer kafatasımız bu ölçülere uymuyorsa? Ne demiş? Bu bahis Atatürk Ankara pardon. Türk Tarih Dil Coğrafya Fakültesi Antropoloji Profesörü Doktor Şevket Aziz Kansu'nun Kranioloji de la Anatolie adıyla neşrettiği broşür ile Birinci Türk Tarih Kongresi zabıtlarındaki tezleri mütalaa edilerek yazılmıştır. Dipnot düşmüşler sanki referans verir gibi. Kime vermişler? Kansu'ya. Kansu, Doktor Şevki Aziz Kansu. Kansu soyadlı meşhur var mı şu anda? Vardır. Hatırladığım var ama şu anda çıkartamıyorum. Evet. Bunu okuduk. Şimdi Bir tane daha böyle bir sayfa daha var. Brakisefal 166. Kafatası en mütekamil insan kafatasıdır. Arkadaşlar böyle bir ülkede huzur olur mu? Şimdi bu kafatasına kimi koyacaksın? Çerkez'i mi koyacaksın, Laz'ı mı koyacaksın, Türk'ü mü koyacaksın, Gürcü'yü mü koyacaksın, Kürd'ü mü koyacaksın dedik değil mi? Arab'ı mı koyacaksın? Yani bombaya bir ülkenin içine konmuş bomba işte. Diyorsunuz ya neden halledilmiyor sorun? İşte Kürt sorunuydu, şu sorundu, bu sorundu. Neden halledilmiyor diye. Neyse. Her okulda talebenin kafatası indisleri ölçülecek. Hayda. Ve talebe yekünuna yani toplamına göre muhtelif kafataslarının yüzde nispetleri tespit edilecek. Aynı zamanda bunların ortalaması bulunacaktır. Hayda. Talebelerin boyları da ölçülecek. Ortalama boy elde edilecektir. Ulan ne yapıyorsunuz siz ya? Ya uymazsa bu kitap. Evet arkadaşlar. 9. bölüm Türk Irkı Antropolojisi 1. Lise kitapları, biyoloji, maarif, matematik kitapları. Peki. Evet arkadaşlar. Bugün 18 Şubat 2021 Perşembe. Evet arkadaşlar. Kitapla beraber bitirelim. Lise kitapları biyoloji 2 1939. Kolay gelsin. Demeden önce şöyle çıkalım. Kitabı da arkamda görüyorsunuz. Evet. Devam edeceğiz. Siz de ne düşündüklerinizi yorumlara yazarsınız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Pek tekrar sevmiyorum böyle şeyleri. Evet.